Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle çok şık, çok basit bir e, model paylaşacağım arkadaşlar. E, modelimizi e, yazlık örgülerinizde, e, etollerinizde, şallarınızda ya da böyle gelinlik yeleklerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, oldukça kolay ve şık bir model. Şöyle ben e, cilveli lastik yaptım. E, yelek örüyormuş gibi görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Modelimin arka yüzü de bu şekilde, gördüğünüz gibi ikili e, ters sütunlarımız var. Modelimiz dokuz ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben bunu simli angora ile ve üç numara şişle ördüm arkadaşlar. Şimdi normal bebe yünüyle e, ve üç buçuk numara şişle başlayacağım. Altına istediğiniz tarzda lastik başlayabilirsiniz. Ben şöyle bir sıra düz ördüm. E, örgümün ön yüzüne gelebilmek için. İki model üzerinden anlatım yapacağım. Artı iki ilmek şu aradaki ters sütunlarımız için artı iki ilmek de ekleyip modelimize başlayabilirsiniz. Şimdi birlikte modelimize başlayalım. Ee, bir sıra düz ördüm. Ee, örgümün ön yüzündeyim. Şimdi başlıyoruz. İki tane ters örgü, e, modellerimizin aralarında iki tane ters örgümüz var. Hemen ters örgünün arkasından bir tane ipimi doluyorum. İki ipi, iki tane ilmeğimi şu şekilde sola kesim yapıyorum arkadaşlar. Sola kesim yapacağız. İpinizin, örgünüzün yönüne göre değişiklik gösterir. Benim e, ilmeklerimin yönü düz olduğu için e, ilmeklerime bir işlem uygulamadım. Bu şekilde bir sola kesim yaptım. bir, iki, üç tane düz örüyorum. Şimdi burada bir sağ kesim yapacağım. Sağ kesimde arkadaşlar benim ilmeklerimin yönü ters olduğu için şu şekilde ilmeklerimi değiştiriyorum. Yerlerini değiştirerek kesimi yapıyorum ve bir sağ kesim oluşturdum. Sağ kesimin hemen arkasından bir ilmek doluyorum. İki tane ters örüyorum. Bu iki tane ters iki modelimin arasındaki e, geçiş ilmekleri arkadaşlar. İki tersin hemen arkasından ikinci modelime geçeceğim. Tersten hemen sonra bir kere doluyorum. Bir sola kesim yapıyorum. Üç tane düz.
Hemen burada bir sağ kesim yapacağım. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Bir sağ kesim yaptım. Sağ kesimin hemen arkasından bir ipimi doluyorum ve iki tane ters örüyorum. İlk sıramızda e, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Arka sırayı da birlikte örelim. Modelimiz zaten dört sıradan oluşuyor. iki tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters. yedi ters artı iki tane de şu aradaki ters ilmekler dokuz ilmekten oluşuyor ilmeğimiz. iki tane düzümü ördüm arada. yedi tane ters, iki tane düz. Bu şekilde e, birinci ve ikinci sırayı tamamladım. Şimdi üçüncü sıradayım arkadaşlar. Modelim dediğim gibi dört sıradan oluşuyor. Çok basit, güzel bir model. Şu yanlardaki sabit iki tane tersimiz devam ediyor. Bir tane düz örüyorum ajurumun üstünde. Hemen bir tane ipimi doladım. Bir sola kesim yapıyorum tekrar. Şu şekilde gördüğünüz gibi kesimlerimiz sola doğru yatıyor. Arada bir tane düzüm var. Burada ilmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir sola kesim, biri sağ kesim olmak üzere ortaya toplanıyor. Bir ilmek doladım ve bir tane düz ördüm. Bir tane modelim. Arada iki tane ters. Bir alt sıradaki ajurumu düz olarak örüyorum. Bir doladım. Bir tane sola kesim yapıyorum. Arada bir tane düz. İlmeklerimin yönünü değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. Bir ipimi doladım, bir düz ördüm ve iki tane kenar ilmeğimi ters ilmeğimle de sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelimizin arka sırasında modelimizi bitirmiş oluyoruz. Burada işlem uygulayacağız arkadaşlar. Burada e, bir önceki ters sıradaki gibi yapmayacağız. Burada modelimizi tamamlamış olacağız. Şöyle iki tane düz ördüm. İki tane ters örüyorum şöyle. Arada üç tane ilmeğim var şöyle. Üçünü birlikte şu şekilde topluyorum. Bir, iki, üç tane ilmek ters olarak çıkartıyorum üç ilmekten. iki tane ters, iki düz, iki ters. Arada kalan üç tane ilmeğimden şöyle üçünü topluyorum. Ters olarak üç ilmekten üç tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde iki tane ters, iki tane düz ve sıramızı bu şekilde tamamladık. Evet, modelim bu şekilde arkadaşlar. Üst sırada şimdi modelimizin tekrar kurulumunu birlikte yapalım. İki tane ters örüyorum. İki tersin hemen arkasına ne yapıyorduk? Bir tane doluyorduk. Hemen bir sola kesim yapıyoruz. Bakın bu ortada üç tane ilmeğim var. Bunları tek tek düz olarak örüyorum. üç bu şekilde. Şimdi bir sağ kesim yapacağım. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. Sizin örgünüze göre değişiklik gösterir. Bir sağ kesim yapıyorum. Şu şekilde bir ilmek doluyorum ve aradaki iki tane tersimi örüyorum. Şu şekilde modelim üst sıraya gittikten sonra daha çok belirgin olmaya başladı. Bu şekilde küçük küçük mantarlar oluşturuyoruz. İki ters ilmeğimden sonra bir ilmek doladım. Şu şekilde bir sola kesim yapıyorum. üç ilmekten üç ilmek çıkarttığımız ilmeklerin hepsini düz olarak örüyorum. Ve burada bir sağ kesim yapıyorum. Bir ilmek doladım ve iki tane ters örerek bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Ve bu şekilde de modelimiz iyice belirgin olmaya başladı arkadaşlar. Çok basit, dediğim gibi çok kolay bir model. Şöyle çoklu ördüğümde de görüntüsü bu şekilde olan böyle sanki üç boyutlu gibi bir model. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bildirimlerinizi açtığınız zaman e, paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.